Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrullah. Bugün yarı olimpik yüzme havuzu yapacağız. Yapıyoruz daha doğrusu. Onun ilk videosu. Şimdi araziyi de göstereceğim aynı videoda. İlk başta şunu yapalım. Statik planı açtım ben. Baktım ne var ne yok diye bir göstermek istiyorum. Şu önce bir en sevmediğim şey explode edelim. AutoCAD bilmeyenler için söylüyorum. Explode parçalamak demek. Böyle tıkladığım zaman hepsi böyle üst üste binmesin diye explode ediyorsun. Ne oluyor? Parça parça gözükebiliyor. Şu an mesela artık tek tek seçebiliyorum. Mesela şöyle yapayım. Stabilize dolgu kısmını silebiliyorum. Evet. Yarı olimpik yüzme havuzumuz var. Şimdi önemli olan kısım bizim temel. Çünkü temelde bizim işimiz bitecek muhtemelen. Kolonları belki gösteririm. En son yapımını gösteririm. Ne olmuş ne bitmiş hepsini gösterebilirim. Şimdi bizim burası çok bozuk bir zemin. Ki zaten burada açıklamalar kısmına yazmışlar. Temel harfiyattan çıkan malzemeler şartnameye uygun olmadığı için şeylerde kullanmayınız diye, dolgularda kullanmayınız diye. Burada şişme potansiyeli olan yumuşak toprak var. Atık çöpten oluşuyor. Üstüne 1 metre taş dolgu var ki biz bir yandan temeli kazıyoruz, bir yandan su çıkıyor, suyu çekiyorlar, bir yandan dolguyu yapmaya çalışıyorlar. Çok sıkıntılı bir zemin şu anda. Şu anda biz şey kısmındayız. Şu kazı kısmıyla dolgu kısmını aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Bayağı bir zorluyor bizi. Ki ilerideki dakikalarda göreceksiniz bunu. Neyimiz var? 1 metre taş dolgumuz var. 50 santim çakıl dolgumuz var. En son 10 santim grobetonumuz var. Grobetondan sonra temelin radye köşelerini çakacağız. İşimizi bitireceğiz. Burada bizim bir sıkıntı yaşadığımız şey var. Buradan müteahhit arkadaşlara söylüyorum. Şimdi sizin projenizde ne gözüküyor? Drenaj gözüküyor değil mi? Keçe serilmiş işte 200'lük PVC diyor da muhtemelen o sarı delikli borudan yaparlar. Drenaj gözüküyor. Bu drenajı yapmak için yukarıda 50 santim, şimdi şuradan temelden biz 50 santim açtık ki yeterli değil. Aşağı indiği zaman, şevi kestiği zaman 0'a 0 anca gelecek. Bunu anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyorlar. Anlamak istemiyorlarsa uğraşın diyoruz biz. Bakalım nasıl bir şey <laughs> çıkacak ortaya. Artık müteahhitlerde bir şu alanı kazıp geri doldurmak bir masraf olarak gözüküyor ama burada drenajı yapmak için bu sefer kepçe çalıştıracaksın diyoruz. Anlatamıyoruz. Anlamak istemiyorlar. Her şeye para gözüyle bakıyorlar. Haklılar da, bir şey de diyemiyorum. Çünkü bugün maliyetler malum çok yüksek.
Şimdi biz araziye geçelim şimdi. Arazide neler olduğunu göstereyim. Biraz projeyi tanıtayım. 90 santim radyal temelimiz var en son. Radyal temelden sonra kolonlarımızı dikeceğiz. Arada dolgu olacak kısımlar var. Onları yapacağız. Ondan sonra onlara birer 20'şer santim. Burada farklı olabilir. Burada 15'miş mesela. Burada 20 santim bir betonumuz var. Ondan sonra havuz kısmımız var. Bunun içerisi muhtemelen seramik kaplıdır. Şurada merdivenden giriş kısmımız olacak. İki katlı bir tane yapımız var. En sonunda çelik bir çatımız var. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Evet. Şimdi yarı olimpik yüzme havuzunun temel çalışmasındayız. Şimdi biz buraların kazı köşelerini çaktık. 50'şer santim çalışma payı istediler. 50'şer santim çalışma paylı çaktık. Onda problem yok. Kazı potumuz buradan su çıktığı için zeminden. Hatta şöyle batırayım ben gözüksün diye. Jalonla. Oy oy. Yaklaşık 50 santim falan. Tabi dibini göremiyorsun. Şu beyaz gözüken malzeme taş dolguyla yapılan malzeme. İşte 50 santim suyun üst seviyesinden oraya geliyor. Şu mıcır da ince stabilize dolgu dediği yer. <sighs> Bakalım. Şimdi bir yandan işte ince malzeme geliyor. Bir yandan kalın malzeme geliyor. İşte arada silindir çalışacak. Bu malzemeyi iyice gömmemiz gerekiyor ki 50 santime zaten silindir vuramıyoruz. Suyun altında kalıyor. Şu beyaz malzemenin üstüne silindir vuruyoruz, sıkıştırıyoruz. Peşinden de ince malzemenin üstüne silindir vurup sıkıştırıyoruz. Harfiyat işlerini yapan makine mühendisi Bahri abimiz de orada. İşleri takip ediyor. Bu arada şuradaki soyunma odasıyla şuradaki güreş eğitim merkezinde harita işlerini biz yaptık. Bu yarı olimpik yüzme havuzu işte bize nasip oldu. Bakalım ileriki videolarda biz de nelerle karşılaşacağız, sizlere nelere gösterebileceğiz. İnşallah sağ salim teslim eder. Kurtuluruz ki şuradan kesitten daha güzel gözüküyor. Ay, evet.
Şimdi en son beyaz malzemeli tesviyelerimizi yaptık. Köşe kazıklarımızı çaktık. Bunlar temel köşe kazıkları. Bunların yanında şöyle bir drenaj yerleri var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada bir tane daha demir var. Şu karşıda bir tane daha var. Temel köşelerini çaktık. En son bir ufak tefek kurtarmayan yerler var. Şu anda kepçe onunla uğraşıyor. Kodlarımızı kontrol ettik. Artı eksi 5-6 santimde tutuyor. Artık grobeton ortalama 10 santim gelecek şekilde ayarlayacağız onları da. En son buraya bir silindir vurup bir daha kontrolümüzü yapacağız. Şu temellerden bir 20'şer santim falan açarlar. Şöylece çapraz bir şekilde. Buradan kalıplarını dönerler. Kalıpları döndükten sonra da ortalara da biraz şöyle bir 8-10 tane 20 tane şu demir kazıklardan kazık çakarız. Ondan sonra kotlarımızı dağıtırız. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin deriz. Bak meraklı bir ne görüyor acaba? <laughs> Video çekiyorum. Ne gördün?
Abi iyice gösteriyor ama ya.
Ha?
İyice gösteriyor.
Ne gösteriyor?
İyice gösteriyor.
Kötü mü gösteriyor? Puslu mu?
Şuraya bakınca iyice gördüm de daha demin ilk görünce. Şimdi biraz puslu gösteriyor.
O senin gözüne göre değil, benim gözüme göre ayarlı da o yüzden. Onu bir de mesafeye göre o bulanıklık değişir. Onun yanında bak şöyle bir şey var ya, yuvarlak bir vida var.
Aynen.
O vidayla şeyini ayarlayabiliyorsun.
Gözlük gözüne göre.
Tabii. Tabii o gözüne baktığın yerde de bir tane ayar var.
Kotu nasıl ayarlıyorsun abi burada?
Onu nasıl ayarlıyorsun? Gel göstereyim sana.
Şu an videoyu birim şeyinde mi atacağım?
Ha.
Denetim.
Yok la, denetim değil. Benim kendi YouTube kanalım var. Onu atıyorum ben onları. Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Biz oraya baktığımızda mesela şu seviyeyi gördük ya.
Aynen abi.
Her yerde bu seviyeyi görüyorsan sıkıntı yok. Ama her yerde bu seviyeyi görmüyorsan, mesela bir yerde bu seviyeyi görüyorsan şurada 10 santimlik bir fark var demek.
Onu dolduracağım.
Şuradaki mantık şu. Şimdi her yerde bu seviyeyi görüp de bir yerde bu seviyeyi görüyorsan o en son baktığın yer 10 santim düşük demek. Şurası 10 santim geliyor.
10 santim düşük demek. Yani bizde sayılar yükseldikçe derinlik çoğalıyor. Ya mantıklı düşün şöyle baktın. Burada 1.40'ı gördün.
Kot 15 olması lazım misal veriyorum.
Olması gerekiyorsa 10 santim kazman gerekiyor demek.
Her yerde 15.
Yani burada mira aşağıya doğru gittikçe, çukura girdikçe bizim okuduğumuz değer yükseliyor.
Şimdi abi 10 santim yükseltmen lazım değil mi? Niye?
Tam tersi. İşte zaten insanların aklını en çok karıştırdığı yer de orası. Şöyle düşün. Ben burada 1 metreyi okudum. Şurada. Fark etmez.
Evet.
1 metreyi okudum. Biz 1,5 metre daha kazdık değil mi? Mirayı aşağıya gönderirsem nereye görürüm?
Aynen abi. Bilmem.
2,5 metreyi görürüm.
Aynen.
Burayla orası arasında 1,5 metre kot farkı var demek. Mantık o.
Aynen.
Yani bir değeri ne kadar çok yüksek görüyorsan orası o kadar alçaktadır. Sayıyla ters orantılı.
Şuradan o zaman.